61. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali geleneksel kortej geçişiyle başladı.
Garip buruk içim, bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye.
Sanatçılar üstü açık otomobillerle halkı selamlarken hayranlarıyla fotoğraf çektirdi.
Festival kapsamında düzenlenen korteje Türk sinemasından ve televizyon dünyasından birçok ünlü isim katıldı.
Çok mutluyuz şehrimizde böyle güzel festivaller olduğu için. Umarım nesiller boyunca devam eder.
Kortejde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek de yer aldı.
Portakal demek kortej demektir. Antalya demek Yeşilçam demektir.
Cam piramit önünden başlayan kortej Karaalioğlu Parkı girişinde sona erdi.
Da poesia quero te cantar.